Üçgende iç açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkezidir. Fatih öğretmen öğrencilerine yukarıdaki bilgiyi hatırlattıktan sonra aşağıdaki çizimi yapmalarını istiyor. İç teğet çemberin merkezi I olan bir A B C üçgeni çiziniz. Çizelim. I noktası A B C üçgeni iç teğet çemberin merkezi. I noktasından geçen ve A C doğrusuna paralel olan bir D E doğrusu çiziniz. Çizelim. D, A B'nin, E, B C'nin elemanı. D E, A C'ye paralel. A D arası beş santim, D E arası on iki santim. Bizden istenen E C arası mesafe. I A iç açıortay olur. A A diyelim. I C iç açıortay olur. B B diyelim. Z'den dolayı şu açı A iken şu açı A'dır. A D I ikizkenardır. A D arası beş iken D I arası beştir. on iki eksi beşten I E arası yedidir. Aynı şekilde bakın Z'den dolayı şu açı B iken şu açı B'dir. I E C ikizkenardır. I E arası yedi iken E C arası yedi olur. Bu durumda doğru yanıt B'dir.